Merhaba, şeffaf plak tedavisinde e, dijital bir yazılımdan bahsediyoruz. E, bu dijital yazılıma sizin dijital ölçüleriniz nasıl aktarılıyor, sistem nasıl çalışıyor, bu sistemi sizlere birazcık özetlemek istiyorum. E, bir hastamın dijital tedavi planlaması üzerinden size e, bu dijital iş akışını e, anlatacak olursak, burada gördüğünüz gibi sizden aldığımız ağız içi fotoğrafları sisteme yüklüyoruz. Dolayısıyla ilk olarak kayıtlarınızı girerek sisteme ve teknisyene ağız içi problemlerinizin ne olduğunu, ağız içi görüntünün ne olduğunu ve isteklerimizi sıralayacak bir e, süreç başlatmış oluyoruz. Fotoğraflarınızla beraber sizden ilk kayıt sırasında aldığımız röntgenlerinizi de sisteme yüklüyoruz. Dolayısıyla hasta fotoğrafları, hastanın dijital ölçülerinin olduğu ve hekimin bu tedavi sürecinde planlama adına isteklerini oluşturan bir sistem mevcut. Bu sistem üzerinden e, teknisyen bize bir dijital tedavi planlaması üretip bize gönderiyor. E, ilk tedavi planı geldikten sonra genellikle ilk tedavi planı üzerinde hekim değişiklikler yapıyor. Çünkü teknisyenin oluşturduğu diş hareketleri ve diş düzenlemelerinin üzerinden e, bir takım daha gerçekçi planlar oluşturabilmek için diş hareketlerinin değiştirilmesi gerekebiliyor. Burada gördüğünüz gibi ilk kurulum, ikinci tedavi planı, ikinci tedavinin üzerinden tekrar modifikasyon dediğimiz değişiklikler, üçüncü tedavi planından sonra dördüncü tedavi planını düzenleyip hastamız için onaylanabilir hale getirmiş durumdayız. Biz hastamızın tedavisini planladıktan sonra mutlaka kendisine de mail aracılığıyla burada gördüğünüz gibi diş hareketlerinin kaçıncı plakta nasıl olacağına dair bilgiyi iletiyoruz. Dolayısıyla hastamız tedavisine başladıktan sonra herhangi bir zamanda tekrar bilgisayarını açıp örneğin yirminci plakta dişlerim nasıl görünecekti şeklinde bilgilere ulaşabiliyor. Kaç tane plak kullanması gerektiğini hastamız görüyor. Burada gördüğünüz gibi bu hastamızın şiddetli bir çapraşıklığı ve problemi olduğu için elli altı sayılık bir plak tedavisine başlamışız. Hastamız daha tedavinin başında biz bunu onaylamadan önce kendisi zaten tedavi planını görmüş oluyor. Hastalarımızın şeffaf plak tedavisiyle alakalı bu sürecini başlattığımızda planlamasıyla alakalı ortalama on günlük bir süreçten bahsediyoruz. Yani kayıtlarınızı alıp sisteme girip düzenlemeleri yaptıktan ve sizin onayınıza süreceğimiz zamana kadar geçen süre yaklaşık on günlük bir süreç. Bunu daha hızlandırdığımız, daha kısa sürede yaptığımız durumlar da olabiliyor. Genel olarak bir hafta ile on gün arasında değişen bir süreç diyebiliriz. Ee, onayladıktan sonra planlamamızı plakların üretilip kargo ile Amerika'dan kliniğimize gelmesi yaklaşık üç haftalık bir süreç. Dolayısıyla kliniğimizde sizleri ağırladıktan ve muayenenizi yapıp kayıtlarınızı aldıktan sonra yaklaşık bir ay sonra plaklarınızı size teslim edebiliyoruz. Tabii bunun için ağız içerisinde yapılması gereken herhangi bir işlemin olmaması gerekiyor. Ee, ağız içerisinde çürükler varsa, diş taşı temizliğinin yapılması gerekiyorsa ilk olarak bunların yapılması gerekiyor. Her şey tamamlandıktan sonra bu size bahsettiğim süreci kolaylıkla başlatabiliyoruz.